Hı? Aa, ne yapıyorsun lan? <laughs> Oğlum parmağına bir şey olur, yapma öyle. <laughs> Oho, cips mi yiyorsun? Bana da versene. Oğlum versene bir tane. Yok, vermiyorum. Niye? Ben senden 2 sene 3 ay 6 gün önce cips istemiştim. Ama sen bana vermemiştin. Şimdi de ben vermiyorum. Yuh. Hı? Oh, hiçbir şey yok. Hayda. Abla merdivenleri siliyor. Nasıl geçeceğim ki şimdi? Kadın yeni silmiş. Çok ayıp olur. Ama bir yandan da aşağı inmeliyim. Of, yapacak bir şey yok. Abla, kusura bakma, yeni silmişsin de geçebilir miyim? Geç geç. Of, çok kötü hissettim kendimi ya.
Oğlum, bak sen seviyorsun diye mantı yaptım.
Eline sağlık anne ama ağzımın içinde yara çıktı ya. Yesem de pek bir şey anlamayacağım.
Ne yarası? Aç bir bakayım.
Aa.
Ay, kıyamam. Oğlum niye yemiyorsun yemeğini?
Anne ben barbunya sevmiyorum ki.
Nasıl sevmiyorsun? Sen yiyordun bunu.
Çocukken yerdin sen bunu. Şimdi niye yemiyorsun eşşoğlu eşek? Ne zaman yedim ya? Kendimi sorgulatıyorsunuz bana.
El alemin çocukları her yemeği yer, bizimki yemek seçer.
Kalk git sofradan.
Bu ne ya böyle? Hepsi çürük. Doğru düzgün seçilmiyor bile.
Anne bu olur mu?
Ha işte bu olur. Aferin oğlum. Madem dışarı çıkmıyorsunuz, öyleyse ayak altını dolaşmayın. Bir temizlik yaptırmadınız. Oh be, dünya varmış. Şimdi rahat rahat evi toparlayabilirim.
Nerede kaldı bu ya? Gelir birazdan. Sıkıldım beklemekten valla. Kanka şu araba ne kadar pis baksana. Evet bayağı kirliymiş. Dur dur bak ne yapacağım. Bir şey yapma bak, alarmı falan. Hayda, telefonum nerede ya?
Bilmem.
Sen mi aldın?
Yok kanka.
Bak aldıysan söyle.
Ne alacağım ya? İstersen kalk arayalım.
Tamam. Burada yok. Koltuğun arasında da yok. Burada da yok. Koltuğun altında da yok. Nerede bu telefon ya?
Ehe.
Ben gidiyorum. Paran var mı? Param ya şimdi yok desem belki para verecek ya da daha geçen verdim ne çabuk harcadın diye azarlayacak. E var desem para vereceği varsa bile vermeyecek. Ne desem? Baba hadi görüşürüz. Oğlum şu istikramdan çıkış yaptım da nasıl geri gireceğim? Şifreni yazarak. Şifre mi? Şifrem ne? Ben nereden bileyim baba? Ya nasıl bilmiyorsun, ben mi tutayım aklımda? Tamam. Mailden kurtarabiliriz hesabı. Şifremi unuttuma tıkla. Tıkladım. Tamam. Ya bu sefer de mailin şifresini soruyor. Bu ne? Bunun şifresi ne? Baba ben nereden bileyim? Hiçbir boku bilmesen zaten. Boşa okuyorsun o okulu, boşa. Evet. Yine klasik sınav. Şuna bak. 20 puanlık soru var. Acaba diğer sorular nasıl? Bakalım. Hı? Geçen yine saçma sapan şeyler yaşadım var ya, bak bir duysan aklını oynatırsın. Ne oldu kanka? Yok bir şey. Neyse işte dün sınıfa bir girdim. Baktım Ahmet benim sıraya oturmuş. Dedim ya hayırdır ya. Lan yeter, tükürüp tükürüp durma. Of. Birazdan yemek yiyeceğiz. Dolapta içecek yok. Hadi git markete de içecek al. Bana ne ya, ben niye gidiyorum? Sen git. Yemeğin yanında su içmek istemiyorum, hadi git. Gitmiyorum ya, sen git. Allah Allah. Ama gidersen para üstü senin. Kabul. Of, canım çok sıkıldı ya. Annemler nerede kaldı? Benim de canım çok sıkıldı. Ama bak bak şimdi ne yapacağım. Ne yapacaksın? <laughs> Ya ne yaptın oğlum? Şimdi görevli gelip kızacak. Bu kantinden aldığım ekmek arası karnımı hiç doyurmuyor ya. Bu nasıl bir iş? Sen ne yapıyorsun oğlum? Lan bitti bitti. Alo, ne öpürdetiyorsun?
Of. Yine meyve suyum poğaçadan önce bitti. Meyve suyuna o kadar abanırsan olacağı bu. Beyler benim meyve suyum bitti. Bakın bakın ne yapacağım. Ne yapıyorsun ya, ödüm koptu. Allah belanı vermesin senin. Ah öldüm ya. Kanka adamın bir canı var bak. Benim öldüğüm yerde hemen. Bak bayağı bir vurdum. Bir canı var. Hadi vurursun. Tamam dur. Heh gördüm. Kanka sık sık bir canı var. Bir bir. Lan hani bir canı vardı?
Ay aşkım, bir tane adam vurdum.
Yerim seni karım.
Kocam.
Karım.
Takımı da benim kocam taşıyor ya.
Herhalde yavrum. Biliyoruz bu işi.
Ay aşkım öldüm ya.
Dur aşkım şimdi ben senin intikamını alacağım.
Ya kocam.
Arkadaşlar biraz oyuna odaklansak olur mu?
Sana ne ya? Kıskandın mı? Oğlum odana götürme, dökersin.
Bir şey olmaz anne ya.
Oğlum yağmur yağacak. Şemsiyeni al, montunu giy.
Anne şemsiye taşımayı sevmiyorum ben ya. Bir şey olmaz.
İyi ne halin varsa gör.
Keşke annemi dinleseydim. Kafama s**eyim. Anne dişim sallanıyor.
Aç ağzını bakayım.
Aa.
Bu mu?
Hı hı.
Bak oğlum, ben halanla yengenle ne yaşarsam yaşayayım, sen onlara saygıda kusur etme.
Anne o zaman sen de gelip gidip bana deccal akrabaların sana yaptığı kötülükleri anlatma. İster istemez sinirleniyorum ben de, ne yapayım?
Tabii, ben kimseye bir şey anlatmayayım. Annen kim ki zaten? İçime atarım artık. Çocuklarımla da dertleşemeyeceksem ne yapayım ben? Oğlum şu çöpe atar mısın?
Tamam anne ver. Hı? Ay, çöp poşeti ıslak. Ay, iğrenç. Aa! Anne sen de beni çocukken ne döverdin ha?
Aa, olur mu? Ben sizi hiç dövmedim. Yanlış hatırlıyorsun.
Hanım ne yapıyorsun?
Antrenman yapıyorum.
Anne ben pırasa yemeğini sevmiyorum ki ya.
Sen bunu çok seviyordun ama. Tadı çok güzelim. Bir dene.
Sevmiyorum, sevmiyorum.
Bu da yeni çıktı. Sen yemek seçmiyordun. Ne oldu? Her gün size ayrı yemek mi yapacağım?
Of çok yorgunum ya. Ayılamadım bir türlü.
Neye yorgunsun? Ne yaptın ki? Ben gün boyu iş gördüm. Yemeğinizi yaptım, temizliğinizi yaptım, bulaşığınızı yıkadım, çamaşırlarınızı katladım. Hiç diyor musun annem nasıl acaba diye? Beni düşünen mi var zaten?
Karıştırmaktan elim yoruldu ya. Karıştırmasam ne olur acaba? Ya fokurdayıp etrafı sıçrarsa? Ocağın altını mı kıssam acaba? Niye böyle köpüklendi ki? Of anne, nerede kaldın ya? Anne, çorbayı az koysana ya.
Tamam oğlum, az koydum zaten.
Anne, ben bu kadarını içemem ki. Az koy dedim o kadar.
Şu çorbayı içsen, biraz bağırsakların yumuşasa ne olur yani? Yok ama anne kim ki? Niye sözümü dinleyesin?
Anne, yemek hazır değil mi ya?
Oğlum sabret, hazırlıyorum işte.
Yemekte ne var?
Zıkkımın kökü var. Ne yaptıysam onu yiyeceksin.